Kibriya yolu ışıtır, gelir Resul'den yolu efendimin, gelir Resul'den yolu efendimin. Asr-ı arifanda süzülür gelir, Habibi Kibriya yolu ışıtır, gelir Resul'den yolu efendimin, gelir Resul'den yolu efendimin. Sıddık-ı Ekber'den nihai boyu, Ta Sıddık-ı Ekber'den gelir boyu, menzilden menzile gür akar suyu, herkese açıktır kapısı yolu, vasfı cemili dolu efendimin, vasfı cemili dolu efendimin. Menzilden menzile gür akar suyu, herkese açıktır kapısı yolu, vasfı cemili dolu efendimin, vasfı cemili dolu efendimin. Pir-i Ekber Şah-ı Nakşibend ile, Pir-i Ekber Şah-ı Nakşibend ile devam etti geldi altın silsile. Bugün vasıl oldu en son menzile. Halidiyedir kolu efendimin, Halidiyedir kolu efendimin. Devam etti geldi altın silsile, bugün vasıl oldu en son menzile. Halidiyedir kolu efendimin, Halidiyedir kolu efendimin. Tarik-i Nakşibend koca bir çınar, Tarik-i Nakşibend koca bir çınar, başında Resul sonunda pirim var. Sıddıkilikten günümüze kadar gizlidir hep usulü efendimin, gizlidir hep usulü efendimin. Başında Resul sonunda pirim var, Sıddıkilikten günümüze kadar gizlidir hep usulü efendimin, gizlidir hep usulü efendimin. Mürşidi Ekmel Hakk'ın Habibinden, Mürşidi Ekmel Hakk'ın Habibinden, soyu gelir saadet hanesinden, Hüseyin'idir ehli beyt nesebinden, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin. Soyu gelir saadet hanesinden, Hüseyin'idir ehli beyt nesebinden, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin. Mürşidim sultanım pirim efendim, Mürşidim sultanım pirim efendim, günahkarım düşmüşüm derdimendim, el uzatıp tutunduğum kemendim, Allah'adır usulü efendimin, Allah'adır usulü efendimin. Günahkarım düşmüşüm derdimendim, el aldığım tutunduğum kemendim, Allah'adır usulü efendimin, Allah'adır usulü efendimin. Bir güzelin bir güzelin meftunu ya, alem onun divanesi yar, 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 alem onun divanesi hay, hay, hay. Bir Yusuf'un Mecnun'u ya, eman eman, bir Yusuf'un Mecnun'u ya, her hüsnün olmuş aynesi yar, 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 her hüsnün olmuş aynesi hay, hay, hay. Bu yüzden cehreyler felek eman eman, bu yüzden cehreyler felek, ol göze aşıktır melek Yar, yar, yar. On göze aşıktır melek, hay, hay, hay. Şem'e yanar ta haşrede kemale var. Şem'e yanar ta.